Mutlu günler sevgili izleyiciler. Üniversite ve ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Siyaset Akademisi programında bugün çok değerli bir ismi ağırlıyorum. Millet Partisi Genel Başkanı Sayın Cuma Acar, bizlerle birlikte. Rahmetli bilge lider Aykut Edibali. Eee ömrünü hak ve millet davasına adamış bir bilge devlet adamıydı. Her zaman her yerde herkes için amansız fakatsız adalet idi. Bunu çok önemsiyoruz. Hem de evrensel hukuk ilkelerine aykırıdır, cumhuriyetin ruhuna aykırıdır ve demokratik hukuk devleti prensibinin ruhuna e, aykırıdır. Bugün de Millet Partisi kadroları işte Türkiye'nin 81 ilinde aday gösterdiler. Ve bu 81 ilin ilçelerinin büyük bir çoğunluğunda yine aday gösterdiler yeniden milli mücadele hareketinin kurucusu rahmetli Bilge lider Aykut Hedibali ve arkadaşlarının uzun bir zamandan beri yapmış oldukları bir takım çalışmalar var araştırmalar var incelemeler var. Bir kuvvetler ayrılığı ilkesinin hakim olduğu bir anlayışın hakim olması gerekiyor. Mutlu günler sevgili izleyiciler. Üniversite ve ekranlarına ha, hepiniz hoş geldiniz. Siyaset Akademisi programında bugün çok değerli bir ismi ağırlıyorum. Millet Partisi Genel Başkanı Sayın Cuma Acar bizlerle birlikte. Sayın başkanımızla ne konuşacağız? Tabii ki Millet Partisi'nin politikalarından konuşacağız. Gençlere yönelik aslında sorunların ne olduğunu düşünüyor ve onlara çözüm önerileri olarak nasıl öngörüyor? Türkiye'mizi konuşacağız. Yerel seçimlerden tabii ki bahsedeceğiz. Başkanımızın programı oldukça yoğundu ama bizi kırmadı. Stüdyomuza konuk oldu. Çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz Sayın Başkanım. Ben teşekkür ederim değerli severliğiniz için Kotan Bey. Nasıl? Size emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz. Sizi burada görmek çok güzel bir şey. Çok böyle güler yüzlü, güzel bir enerjiniz var bize de Çok sağ olun. Çok güzel çok bir teşekkür şey. Teşekkür çok teşekkür ederiz. Efendim biz biliyoruz Millet Partisi olarak siz başa geçtikten sonra daha çok bir duyulma, yayılma, hani böyle her yerde konuşulma, sizin de çabanızla, gayretinizle, bütün ekip arkadaşlarınızla birlikte çalışmalarınız devam ediyor. Bu aralarda İstanbul'dasınız, buralardasınız. Aslında amacınız Millet Partisi'ni daha çok insana duyurmak, öyle değil mi? Evet. Biraz evet. bahseder misiniz? Millet Partisi'nin politikaları <laughs> Sayın Başkanım nelerdir? Çok teşekkür ederim, sağ olun. Dur. Tabii öncelikle şunu ifade etmemde çok büyük yarar var. Millet Partisi'nin Bizden önceki çok değerli Sayın Genel Başkanı Rahat, Rahmetli Bilge Lider Aykut Edibali, alakalı. ömrünü halk ve millet davasına adamış bir bilge devlet adamıydı ve Türkiye'nin karşı karşıya bulunduğu sorunların çözümünde milli bir kadronun yetiştirilmesinin son derece zaruret olduğunu evet. görüyordu. Çünkü Millet Partisi'nin sadece Türkiye'deki vatandaşlarımızın değil, ruh ve gönül coğrafyamızdaki bütün kardeşlerimizin, hatta hatta yüzündeki bütün insanlığın Kurtuluşu için, yeryüzündeki zulmün, adaletsizliğin, haksızlığın ortadan kaldırılması için yola çıkmış bir siyasi hareketin bir kadro olmadan başarılı olmasının mümkün olmadığını görmüştü. Onun için milletin bağrından çıkan, milletin inanç, ahlak, kültür ve moral değerlerine bağlı bir kadro yetiştirmekle geçmişti onun hayatı ve biz onun bir bakıma yetiştirmiş olduğu kadrolarla birlikte biz de rahmetlinin mütevazı bir hala öğrencisi olmaya çalışan bir kişi olarak kendisini rahmetle, minnetle, şükranla yad ediyorum. Ve onun yetiştirdiği kadroyla, onun hedeflerini ortaya koyduğu, prensiplerini tespit ettiği ve bize büyük bir vizyon ve misyon yükleyerek ortaya koymuş olduğu hedefler istikametinde çalışmaya devam ediyoruz. Çok, çok güzel, çok güzel. Bu politikalara kim hayır diyebilir ki sevgili başkanım? Yani sadece ülkemizde değil dediniz, yani bütün hmm. coğrafya, Türk coğrafyası hatta bütün insanlık için evet. bir. Güzellik düşünmek, duygu bütünlüğü, her şeyin adaletli yaklaşımı. Sizin bu arada evet adalet demişken onu sorayım istiyorum. Geçtiğimiz seçimlerde adalet sloganınız vardı. Adaletli bir yönetim, adaletli bir anlayış. Evet. Aslında çok duyulan bir kelime ama ben bunu sizin neden kullandığınızı sormak istiyorum. Siz neden adalet vurgusu yaptınız? Buyurun başkanım. Çok teşekkür ederim. Evet gerçekten 2023 genel seçimlerine giderken Millet Partisi'nin kullanmış olduğu ana slogan her zaman her yerde herkes için amasız fakatsız adalet idi. Bunu çok önemsiyoruz. Türkiye'nin karşı karşıya bulunduğu bütün sorunların ekonomik, siyasal, kültürel, ahlaki, adli alanlardaki bütün sorunların memur, işçi, köylü, emekli, esnaf, bütün vatandaşlarımızın karşı karşıya bulunduğu bu sorunların çözümünde temel hareket noktasının adalet olması gerektiğine inanıyoruz eğer biz Türkiye'de gerçekten adaleti tesis edebilirsek, adaleti sağlayabilirsek inanıyorum ki o zaman bu bahsetmiş olduğumuz sorunların tamamının ortadan kaldırılması mümkün hale gelir. Türkiye maalesef geçen zaman içerisinde adaletten önemli ölçüde uzaklaştı. Hı hı. Anayasada, kanunlarımızda ifade edilen bağımsız ve tarafsız yargılama yapma mevkiindeki yargıya çok ciddi politik müdahaleler oldu. Hı hı. Ve yargıyı politize etmeye çabalarına şahit olduk. Bunun sonucunda maalesef yargı istendi ki yürütmenin emrinde, onun emir ve talimatlarıyla yargılama yapsın istendi. Oysa bu hem bizim anayasamıza hem de evrensel hukuk ilkelerine aykırıdır. Cumhuriyetin ruhuna aykırıdır ve demokratik hukuk devleti prensibinin ruhuna aykırıdır. Mutlak surette Türkiye'nin gerçek anlamda hukuk devleti olması gerekir ve mahkemeler yargı yasamanın veya yürütmenin elbette ki üstü olamaz ama astı da olamaz. Bu devleti meydana getiren temel organlar arasında bir kuvvetler ayrılığı ilkesinin hakim olduğu, bir anlayışın hakim olması gerekiyor ve Türkiye'de hakimler var, savcılar var dedirtebilecek şekilde Türkiye'de adaletin sağlanması gerekiyor yanlış yapanların, hatalı yapanların, yolsuzluk yapanların, soygun, vurgun, talan yapanların hesap vermesi gerekiyor. Burada hesap verilecekleri yerde yine Türk milleti adına karar veren biliyorsunuz mahkemelerin kararlarının en üstünde bu yazar. Yani Türk milleti adına karar yazar. Dolayısıyla bu şekilde karar veren Türkiye'de mahkemelerin olması gerekiyor ve herkesin o bağımsız ve tarafsız mahkemeler önünde hesap vermesi gerekiyor. Eğer bu hesap verme sağlanırsa o zaman Türkiye'de yolsuzluğa bulaşan, çalan, hırsızlık yapan, soygun vurgun yapan gerek kamu görevlileri gerekse de diğer kişiler bir daha böyle bir yanlışlık yapmaya cesaret edemezler. Türkiye'nin ekonomik sorunlarının çözümünün de yolu buradan geçer. Gençlerimizin karşı karşıya bırakıldığı sorunların çözümü de e yine buradan geçer. Onun için Türkiye'nin gerçek anlamda hukuk devleti olması ve bağımsız ve tarafsız mahkemelerin her türlü politik müdahalelerden arındırılmış bir şekilde karar vermelerinin sağlanması Türkiye'nin sorunlarının çözümünde çok önemli bir kilometre taşı olacak. Çok güzel başkanım. Çok haklısınız. Bunu istemekte bizler için. Siz bir görev üstleniyorsunuz burada aslında bir parti başkanı olaraktan. Hani çoğunluğun sesi olmak. Yani sizin gibi düşünen insanların sesi olmayı. Size üye olmuş olsa da başkanım, olmasa da aynı düşüncede insanlardan oluşan pek çok kişi var yaşayan ülkemizde. Şimdi sizden güzel şeyler duyunca adaletin işte bu kadar ne kadar önemli olduğunu anlattığınızda Hani istiyorlar ki aslında ne kadar güzel konuşuyor. Keşke bunu uygulatma bir imkanı olsa başkanımızın. Hani bizim üzüldüğümüz noktada şimdi bu oluyor. Şimdi projeleriniz var. Ben biliyorum hmm. ki her yerde bunları açıklıyorsunuz. Başkanım bunlar hayata geçmeyecek mi? Ne zaman geçecek? Yani siz bunu ne yapmayı düşünüyorsunuz? Bunu ulaştırmak mı ya da bu değerli projeler böyle kalacak mı yani başkanım? Ben inanıyorum ki böyle kalmayacak. Yani bunlar sadece Millet Partisi'nin arşivindeki dosyalar olarak kalmayacak. Şuna inanıyorum. Evet. İnsanlar hayatları boyunca elde ettikleri başarıların veya başarısızlıkların temelinde insanın eylemleri vardır. İnsan bu eylemleri sonucunda eğer yapmış olduğu eylemler doğru, iyi, güzel eylemlerse mutlak surette bunun sonucunda iyiliğe, güzelliğe ve doğruluğa, başarıya ulaşmaları kaçınılmazdır. Ve yine eğer insanın yapmış olduğu eylemler kötü, çirkin ve zararlı eylemlerse bunun sonucunda da başarısız olmaları ve kötü bir sonuçla karşılaşmaları yine kaçınılmaz olacaktır. Çünkü ben inanıyorum ki insan başarılı olmaya inanırsa yani buna iman ederse ve bunun için gerekli olan mücadeleyi verirse gerekli zafer şartlarını sağlayacak çabayı, gayreti verirse insanın başarılı olmaması için hiçbir sebep yoktur. Bugün de Millet Partisi kadroları işte Türkiye'nin 81 ilinde aday gösterdiler ve bu 81 ilin ilçelerinin büyük bir çoğunluğunda yine aday gösterdiler ve Türkiye'nin neresine giderseniz gidin oy pusulasını hangi oy pusulası açılırsa açılsın orada Millet Partisi'nin amblemini, logosunu görecekler ve bu çabalarının, gayretinin sonucunu işte Millet Partisi bugün Türkiye'nin 81 ilinde aday göstermek suretiyle aldığı ilçelerinde aday göstermek suretiyle aldı. Bugün de Millet Partisi kadroları sahadalar ve sahanın nabzını tutuyorlar. Çarşı, pazar, esnaf ziyaretlerinde bulunuyorlar. Millet Partisi'nin milletimizi maddi yükseliş ve manevi yücelişe erdirecek olan ve adeta Türkiye'yi cennetten bir ülke haline getirecek olan Millet Partisi'nin muhteşem Türkiye projesini anlatmaya devam ediyorlar. Ve vatandaşlarımız bu siyasi iktidardan da bıkmış vaziyette, usanmış vaziyette ve bu siyasi iktidarın orada oturmasına sebep olan o bu siyasi iktidarın koltuk değneği mesabesindeki başta ana muhalefet partisi olmak üzere muhalefet partilerinden de e, usanmış durumda. Biz de vatandaşlarımıza şunu söylüyoruz diyoruz ki çaresiz değilsiniz. E, bakın size bir alternatif sunuyoruz. Siz iki yanlıştan, iki kötüden birini seçmek zorunda değilsiniz. İşte size pırıl pırıl kadrolarıyla ve milletimizi modern dünyada parmakla gösterilecek, başı göklere erecek şekilde vatandaşlarının gurur duyacağı, onu duyacağı bir devlet haline getirilmesini sağlayacak olan, Muhteşem Türkiye projesini hayata geçirecek olan bir millet partisi var diyoruz. Çünkü millet partisi zaten <laughs> dünkü kurulan bir parti değil, Demokrat Parti'den evet. ayrılan çok köklü olan, zaten içinde çok değerli insanların, akıl hocalarının olduğu projeler üreten bir parti evet. aslında bugüne kadar gelen. Ee, elbette hem öyle hem de millet partisine kaynaklık teşkil eden, Yeniden Milli Mücadele Hareketi'nin kurucusu Rahmetli Bilge Lider Aykut Hedibali ve arkadaşlarının uzun bir zamandan beri yapmış oldukları bir takım çalışmalar var, araştırmalar var, incelemeler var. Türkiye'nin sorunlarının neler olduğu konusunda çok önemli tespitleri var ve bu sorunların çözümünün de nasıl olması gerektiği ile ilgili çözüm önerileri var. Bunlar inanıyorum ki milletimiz tarafından bize ruhsat verilirse bu seçimlerde, yerel seçimlerde Büyükşehir Belediye Başkan adaylarımıza, ilçe belediye başkan adaylarımıza, belediye meclis üyelerimize gerekli desteği vermeleri halinde bu ulvi hedeflere ulaşmamız imkansız değildir ve bu da kolaydır aslında. Yeter ki yola çıkın diyorsunuz. Çok evet. haklısınız. Biz bir program öncesinde siyaset akademisinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayınız Hasan Bey'i de ağırlamıştık. Kendisine evet. de sonsuz başarılar diliyoruz. Çok, Çok değerli bir insan olduğunu evet. gördük. Öyle. Peki şimdi başkan yavaş yavaş sona doğru geliyoruz programımıza ama şunu da sormadan Hı. edemeyeceğim. Millet Partisi'nin kapısı kimlere açık ve aynı zamanda gençlerin... Şu dönemde sorunlarının en çok neler olduğunu ne ya da neler olduğunu düşünüyorsunuz ve gençler için eminim vardır projeleriniz. Bu sorunların çözümlerinin sizde olduğunu söyleyebilir misiniz? Biraz bahseder misiniz? Böyle çok teşekkür bitirelim. ederim. Çok sağ olun. E, tabii bize zaman zaman soruyorlar. Diyorlar ki e, Millet Partisi Yelpaze'nin sağında mı yer alır, solunda mı yer alır? diye soruyorlar. Biz bu soruya hep şunu söyledik. Dedi ki Türkiye'deki sağ sol ayrımı milletimizin tarihi kazanımlarıyla örtüşen bir ifade değildir. Öyle olduğu için de bu sağ sol ifadelere bizi bağlamaz. Millet Partisi yelpazenin sapıdır, ta kendisidir. Dolayısıyla Millet Partisi 85 milyon vatandaşlarımızın tamamına hitap etmektedir ve 85 milyon vatandaşımızın sorunlarını çözecek hazırlığa sahiptir. O iradeye sahiptir. Tabii bu 85 milyon vatandaşlarımızın içerisinde geleceğimiz, ümidimiz, yarınlarımız olmaları hasebiyle gençlerimizin sorunları da ayrı bir önem arz etmektedir. Burada maalesef gençlerimizin en önemli sorunlarının maalesef Türkiye'de 202 tane üniversite olduğu söyleniyor. Bu 202 üniversitenin birine gençlerimiz çok büyük çabalar harcayarak, emekler harcayarak, gecelerini gündüzlerine katarak, çalışarak üniversiteyi kazanıyorlar ve üniversiteyi kazandıklarında kendilerini bir yığın sorunlar bekliyor. Yani en önemli sorunlardan birisi mesela şimdi gençlerimizin, üniversiteli öğrencilerimizin yurt sorunu. Yani ya bir ülkede bir yandan işte uzaya biz astronot gönderdik diye seviniyoruz. Bir yandan milli muharip uçağı ürettik diyoruz. İşte gemi ürettik diyoruz. Ama diğer yandan kredi yurtlar kurumuna bağlı olan yurtlarda asansörleri bir türlü tamir etmesini bilmiyoruz. Ve bir ülkede eğer devlete ait bir yurtta asansörler sürekli arıza yapıyorsa, asansörlerde çocuklarımız mahsur kalıyorlarsa ve asansörlerin düşmesine bağlı olarak çocuklarımız canlarından olma tehlikesiyle yüz yüze geliyorlarsa burada çok büyük bir felaket var demektir. Ve yine yurtlardaki beslenme olanaklarının da gençlerimizin hak ettiği şekilde doğru dürüst olmadığı, sağlıklı olmadığı gün gibi aşikar. Bütün bunlara rağmen yani bir yığın sorunlarla birlikte üniversiteyi bitirdiklerinde karşılarına KPSS diye bir sınav geliyor. Ona da çalışıyorlar. Gerekirse ayrıca kursa gidiyorlar. Yine geceyi, gündüz, gecesini gündüzüne katarak sınavlara hazırlanıyorlar. Ve hakikaten çok da yüksek puanlar alıyorlar gençlerimiz. Yani bir bakıyorsunuz 100 puan üzerinden değerlendirmek gerekirse 97-98 puan almış gencimiz. Ama diyorlar ki olmadı. E nasıl olacak? Bir de mülakata gireceksin diyorlar. Diyor ki yani ya ben daha ne mülakatına gireceğim? Diyor ki yok girme. E tamam ben girerim diyor. Mülakatta da istediğiniz soruyu sorup yine ben 97-98 alırım diyor. Aa bir de bakıyor ki diyorlar ki sen mülakatta elendin. Ama diyor siz bana adımı soyadımı sordunuz mülakatta. Annemin babamın adını sordunuz. Türkiye'nin başkentinin neresi olduğunu sordunuz. E ben de bunlara da doğru cevap verdim yani diyor. Dolayısıyla KPSS sınavlarında çok büyük başarı gösteren gençlerimiz maalesef mülakatlarda eleniyorlar ve ondan sonra işte ekranlara çıkıyor gençlerimiz diyorlar ki ya ben bu ülkenin, bu vatanın, bu devletin, bu milletin bir evladı değil miyim? Ben çok büyük fedakarlıklarla hazırlandım, yazılıyı da kazandım ama siz beni mülakatta elediniz diyerek hüngür hüngür ağlıyor. Fakat bunu bile görmezden geliyorlar. Referansla hmm. e, iş başına ehliyet ve liyakat sahibi, donanım sahibi, doğruluk, dürüstlük gibi bir takım ölçülere hiç göz önünde bulundurmadan sırf kendilerine yandaştır diye kendi istediklerini işe alıyorlar. Dolayısıyla bu gençlerimizin karşı karşıya bulunduğu en önemli sorunlardan birisidir. Yani gençlerimiz bir bakıma üniversiteyi bitirdikten sonra Türkiye'deki işsizler ordusuna katılıyorlar. Başarılı olan gençlerimizi de yurt dışındaki bir takım şirketler, firmalar adeta kanca atarcasına kancayı takıyorlar ve onları yurt dışına götürüyorlar. Türkiye'nin milli servete mesabesindeki beyin gücü maalesef yurt dışına göç ediyor ve bunlar geleceklerini, ümitlerini, yarınlarını yurt dışında aramak zorunda kalıyorlar. Halbuki onlar Türkiye'nin, Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti'nin, aziz milletimizin geleceğini ilmik ilmik dokuyacak ve bizi e, hakikaten 21. asrıda Türk asrı yapabilecek olan gençlerimizken bunlar bir bakıma ele hizmet etmek zorunda bırakılıyorlar. Bu da yine karşılaştığı gençlerimizin çok önemli sorunlardan bir tanesi. Diğer yandan eğitime önem verilmiyor Türkiye'de. Türkiye'de seçim çalışmaları için yapmış olduğumuz ziyaretlerde bir takım akademisyenlerle görüştük, eğitim alanında uzmanlarla görüştük ve onlar Türkiye'nin eğitim politikasının Türkiye'yi önümüzdeki asırlara Lider ülke haline getirecek eğitimi nasıl olması gerektiği ile ilgili çalışmalar yaptıklarını fakat bir bakan değişimiyle birlikte bu el emeği, göz nuru çalışmaların bir anda çöpe atıldığını, görmenin üzüntüsünü, hayal kırıklığını, ızdırabını yaşadıklarını gördük. Dolayısıyla eğitimde de ciddi bir aksamanın olduğu aşikar muhakkak surette gençlerimiz, isteyen gençlerimizin üniversite okumadan da meslek sahibi yapılmasının yollarının açılması gerekir ve yapılacak planlamayla lisede kaç kişinin okuması gerektiği, üniversiteye hangi alanlarda hmm. ihtiyacımızın ne olduğunu tespit ederek bunun planlamasının yapılması gerekir ve mezun olduktan sonra da gençlerimiz işsizler ordusuna katılmaması gerekir. Girdikleri yazılı sınavlarda yüksek puanı alan gençlerimizin işi hazır olması gerekir. Yani üniversiteyi bitirdi, ondan sonra işinin hazır olması gerekir. Böyle bir planlamayı yapmaktan Türkiye aciz değildir. Çünkü Türkiye'nin yeraltı, yerüstü kaynakları ve muazzam bir beyin gücü vardır. Türkiye'de her alanda uzman, vatanını, milletini, devletini seven bilim insanları vardır. Bu bilim insanlarının göstereceği istikamette bu planlama yapılır ve geleceğimiz yarınlarından emin bir şekilde eğitim hayatlarına veya hayatlarına devam edebilir. Başkanım çok güzel ifade ettiğiniz enerjiniz nereden alıyorsunuz? Onu da sormadan edemeyeceğim. Çok teşekkür <laughs> ederim. Çok sağ olun. Yani tabii arkadaşlarımız maşallah çok süratli, hızlı, büyük bir çaba, gayretle çalışıyorlar. Dolayısıyla herhalde enerjimizi önce Allah'tan sonra da arkadaşlarımızın o gayretinden, çabasından ve o büyük davanın zaferle taçlanmasına olan inancımızdan alıyoruz. Bu iradeniz, bu anlayışınız, düşünceniz hiç eksik olmasın. Bu enerjiniz çok, çok de şeydir. hiç eksik olmasın. Çok Siz var. hep var olun böyle ekibinizle birlikte. Bu irade yola çıkmış olsun. Allah büyük. Nereye varırsa ama bu çaba çok güzel. Devam edin. Yolunuz açık çok olsun. Çok teşekkür ediyorum Kotan Bey. Sizinle sohbet etmek büyük bir keyifti. Çok teşekkür ederim Sağ olun, var olun. Sevgili izleyiciler değerli arkadaşlarımız gördüğünüz gibi bir siyaset akademisinde çok değerli bir kişiyi ağırladık. Sayın Cuma Nacar başkanımız Millet Partisi'nin genel başkanı Cuma Nacar bizlerle birlikteydi. Gördüğünüz gibi aslında Türkiye'nin geleceği için elini taşın altına koyan, bunun için projeler üreten, sorunların nerede olduğunu görmeye çalışan, bunun için acaba ne yapmalıyız diyen, gecesini gündüzüne katan insanlar hep var, iyi ki varlar. Onlardan bir tanesiydi kendisi. Umarım daha yakından tanıma fırsatınız da olmuştur kendisini de. Böylelikle hem de Millet Partisi'nde. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Mert Özgür yönetmenim çok teşekkürler. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Sevgili izleyicilerimiz hayatınızın her anın doğru seçimlerle geçmesini ve adaletli bir ülkede sevdiklerinizle çocuklarınızla çok güzel bir ülkemiz hep birlikte çok güzelliklere ulaşmamızı canı yürekten diliyorum. Sizleri çok seviyorum. Tekrar görüşünceye kadar hoşçakalın.